Anladım komiserim. Tamam, anladım. Akşama doğru eksikleri tamamlar, size getiririm. Görüşmek üzere, saygılar.
Hah, ne yaptın kardeşciğim?
Bir şey yok abla. Ahmet'e açtığımız dava dosyasında eksikler var da onları tamamlayacağım. Benim de şikayetçi olmam gerekiyor. Neyse, sen ne yaptın abla? Nasıl içeride durumlar? Melis iyi mi?
İyi iyi, her şey yolunda merak etme. Melis daha iyi. Asıl evde her şey yolunda mı? Feraye ile konuştunuz mu?
Yok abla. Feraye'nin ağzını bıçak açmıyor. Akşam odaya kilitledi kendini. Ben de çalışma odasında kaldım.
Ha iyi, çok iyi.
Nesi iyi bunun abla?
Oğlum, Feraye her şeyi düşünüyor, tartıyor. Zeynep'i sindirmeye çalışıyor.
Ben Feraye'yi hiç bu kadar mesafeli görmemiştim abla. Ahmet'in Melis'e verdiği zarfı da bulamadık.
Bana bak, işler daha da büyümeden o zarfı bul. Ben de Feraye'nin ağzını şöyle bir yoklayayım.
Ah be abla. En başından beri Feraye'ye her şeyi anlatsaydım işler bu hale gelmeyecekti. Kızım da bu halde olmayacaktı.
Yapacak bir şey yok kardeşcağızım. Geçmişi düzeltmek mümkün değil. Sen bir an önce o zarfı bul, daha tehlikeli ellere geçmesin. İşler daha da sarpa sarmasın.
Tamam abla.
Tamam, hadi ben de bir Melis'e bakayım. Aa, ne işi var burada?
Ne işin var senin burada?
Sen hangi yüzle geliyorsun buraya ya?
Geçmiş olsun demek için geldim. Ahmet de çok üzgün.
Defol buradan. Yeğenim senin o illet kocan yüzünden ölümlerden döndü.
Hadi hemen çabuk git buradan, çabuk.
Derdim sizi rahatsız etmek değil. Ahmet'in Feraye Hanım'dan aldığı parayı getirdim. Ne olur şikayetinizi geri alın. Kocam dışarı çıksın.
Bunu o düzenbaz kocanı buraya getirirken düşünecektin. Ne işler açtınız başımıza be? Sizin yüzünüzden kardeşimin yuvası sarsıldı.
Özür dilerim. Ben bu konu kapansın istiyorum.
Buradan çekip gidersen kapanır.
Arkama bile bakmadan giderim. Yeter ki siz şikayetinizi geri alın.
Öyle bir şey olmayacak.
Bakın köşeye sıkıştım. Canım yanıyor. Zeynep'le konuşmaya mecbur kalacağım. Bunu yapmak istemiyorum. Lütfen.
Ne konuşacaksın Zeynep'le?
Gerçek babasının kim olduğunu.
Ne? Seni bana bak. Doğduğunda pişman ederim. Seni parçalarım, anladın mı sen?
Abla bir dakika durur musun?
Bırak saçımı! Bırak beni! Bırak ya! Parçalarım, anladın mı sen?
Abla bir dakika durur musun?
Bırak! Çekil be sen de! Seni doğduğuna pişman ederim, tamam mı?
Tamam abla. Sakin.
Evimizi paramparça ettin, bir de tehdit mi ediyorsun ha? Defol git!
Tamam abla. Tamam.
Kime ne anlatıyorsan anlat. Yetti be!
Tamam ablacığım. Tamam lütfen sen sakin olur musun?
Dur sen de. Bıktım. Senden de gönülden de. Evimize karabasan gibi çöktünüz yahu. Yeter artık, bir düşün yakamızdan.
Abla sen şimdi Melis'in odasına gider misin? Hadi git bak bakalım Melis iyi mi?
Bana bak. Söyle o gönüle de ailemizden uzak dursun. Oğlum, sen de buna güvenme. Daha ne kadar ağzının yanmasını bekliyorsun?
Tamam abla. Hadi.
Demedi deme.
Tamam. Bana bak. Ortalık daha da fazla karışmadan hemen çek git buradan. Çabuk.
Ben de karışsın istemiyorum. Ama eğer Ahmet'in içeriden çıkmasının tek yolu buysa, Zeynep'e gerçek babasının sen olduğunu söylerim. Bunu iyi düşün taşın Bülent Bey.
Of ya of. Of.